Yapay zeka teknolojisine ilişkin. Son zamanların önemli gündem maddelerinden biri de yapay zekanın gelişimi ve hayatlarımıza girmesidir. Küresel kapitalizmin tekelinde şekillenen bir yapay zeka teknolojisinin en kaygı verici noktası belirli etik sınırlara ve ilkelere sahip olmamasıdır. Sınıfsal eşitsizliği derinleştiren bir yapay zeka teknolojisi insanlığın yararına kullanılmayacak demektir. Yanlış anlaşılmasın, yapay zekayı tümden reddetmiyorum. Tıp ve benzeri alanlarda insanlığın ve doğanın yararına kullanılmasına karşı değilim fakat belirli devletlerin ve sermaye tekellerinin elinde doğaya ve insana karşı kullanılmasına karşıyım. Yapay zekanın sınıfsal çıkarlardan kaynaklı işsizliği artırıcı etkisi, bazı kapitalistler tarafından beynimizin ve bedenimizin kontrol edilmesi için araçsallaştırılması ve doğadan kopuşumuzu hızlandırması kaygı vericidir. Dolayısıyla yapay zeka teknolojisinin etik sınırları ve ilkeleri ihlal etmeden kullanılması sağlanmalıdır. Aksi takdirde gelecekte canlılık özelliklerinden arındırılmış cyborg bir insan modeliyle karşılaşabiliriz. Bu cyborg modeli hastalanmayabilir, yaşlanmayabilir ama şimdiki insana kıyasla da tutku dolu, duygusal yapısını kaybetmiş olabilir. Zaten mükemmel insan ideali insanı, insan yapan kusur ve hatalardan soyutlayarak karşımıza tümüyle mekanik, öngörülebilir ve hesaplanabilir bir cyborg modeli çıkarmaktadır. Bu durumun doğanın döngüsüne aykırı olduğu ve canlılığın karşısına makinalaşmayı koyduğu muhakkak. Yapay zeka modellerinin risklerinden biri de insanlar tarafından oluşturulması nedeniyle kurucularının ön yargılarını ve ayrımcı görüşlerini içermesidir. Nitekim iş alımları için kullanılan bazı yapay zeka modellerinin cinsiyetçi veya ırkçı seçimler yaptıkları basına yansımıştı. Dolayısıyla yapay zeka teknolojilerinin mükemmel olduğu iddiası da tartışmalıdır. Bazı yapay zeka uygulamaları aracılığıyla seslerin taklit edilmesi ve görüntülerin art niyetli kullanılması da yapay zekanın güvenilirliğini tartışmaya açmaktadır. Bana göre iki olasılık eşit derecede büyük riskler içermektedir. Yapay zekanın gelecek yıllarda kendini yeniden programlayarak kontrolü eline alması veya sömürü tekellerinin elinde bir tahakküm aracına dönüşmesi. Dolayısıyla yapay zeka teknolojileri sınırlı ve ilkeli bir şekilde kullanılmalıdır.